Merhabalar, ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum öncelikle. Gecikmeler için biraz e, üzgünüm. E, çünkü e, elimde olmayan sebepler, eğitimlerim var. Eğitimler çok geç saatlerde bitiyor. Ardından şifa çalışmalarım. E, inanın o kadar çok yoruluyorum ki, o kadar e, öyle bir yorulmam var ki sizlere tahmin edemem. Ne bir şeyler okuyabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum eğitimlerden. Eğitim dokümanları dışında herhangi bir şeye e, vakit e, bulamıyorum açıkçası. E, çok m, güzel, müjdeli haberlerle inşallah yakında karşınızda olacağım. E, yeni bir projemiz başladı. O projeyle ilgileniyorum. E, inanın ki e, o yüzden affınıza sığınıyorum. Efendim, benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan tarot, yıldızname veya doğum haritası için randevu oluşturabilirsiniz. Aklımdaki ve kalbimdeki kişi açılımı yapmak istiyorum. Ee, ve bunun yanında hmm, benim çok böyle ilk ilkokul beşte duymuştum adını. Yüreğinin Götürdüğü Yere Git adlı bir babaannenin torununa yazdığı mektuplar vardı. Daha sonrasında ee, hiç mektupların hiçbirisini göndermiyor. E, torunu da Yüreğimin Sesini Dinle adlı kitapta buluyor o mektupları. Susanna Tamaro dünyaca tanınan bir yazar, İtalyan kendisi. E, çok zor bir çocukluktan geçmiş ve son kitabı Büyük Bir Aşk Hikayesi. Güzel, böyle başka bir kitabı daha vardı aşk üzerine. Şu anda da aklıma Lucito bir Sevgi Öyküsü adlı kitabı değil. E, bir dakika e, şey e, Sonsuzluk Erdem'dir herhalde. Evet, Sonsuzluk Erdem'dir orada sanırsam. Tabii tabii o e, o kitaplarını muhakkak e, okuyun. Tüm kitaplarını zaten göreceksiniz. Ya ben niye bakıyorum ki, şey yapıyorum ki, hemen şurada kitabın adını unuttum ya. Hemen şuradan bir bakayım e, hangi kitabı olduğuna. Evet, hayır, Sonsuza Kadar adlı kitabı muhakkak okuyun. Var olan Adayı okuyun. Aa, Her Melek Korkunçtur. Onu gerçekten okuyun. E, Düşünen Bir Yürek okuyun. Of, Tek Ses için beni çok etkilemişti. Amina Mundi beni çok etkilemişti. Yanıtla Beni etkilemişti beni. Rüzgar Ne Diyor etkilemişti beni. Ama Yüreğinin Götürdüğü Yere Git baş, baş yapıtı zaten. Ve yine bir başyapıt. Büyük bir aşk hikayesi. Güzel bir e, aşk hikayesi okumak isteyenler, ben buna başladım. Sizler de bunu okuyabilirsiniz. Belki seanslarda da konuşuruz beraber diyorum ve devam ediyorum. Zamansız zaman açılımı. Ee, bir bakalım. Ee, bu arada e, bugün karma melek kartlarımı konuşacağım. Çünkü bu hafta karmalar üzerine bir programım var.
Evet, bir bakalım. Evet. Şimdi. Oh, en azından burada televizyondaki kurallar yok. Ben ilk başlarda kendimi mecbur hissediyordum o televizyondaki kurallar gibi. Evet. Şimdi Golden Tarotlarımızı geride bıraktık ve e, bunlarla sonra devam edeceğim. Açılımın çoğunu burayla götüreceğim çünkü. E, şimdi bir bakıyorum. Öncelikle burada iki kişiyle e, size karşı ilgisiz gibi duruyor olsa da e, ve sizi umursamıyor gibi olsa da sizi bir şekilde e, başka hesaplardan ya da kendi hesabı dışında başka yerlerden sizinle ilgili bilgiler e, almaya çalışıyor. Size karşı duyarsız bir figür sergilediğini görüyorum. Umursamaz olduğunu görüyorum. Yani o ilk baştaki o büyük tavırlarını bırakmış. Yani o savaşçı kimliğini, sizin için mücadele eden o kimliğini bırakmış olarak ben e, görüyor ve nitelendiriyorum. Ama e, şurada şu var ki her ne e, varsa da e, bir şekilde nasıl olsa evet ben elde ettim, yaşayacaklarımı yaşadım imajı çizse de, benim seninle işim bitti imajı çizse de bu insan sizi başkalarından kıskanıyor ve sizin başkasına yakınlaşma düşüncenizden dahi rahatsızlık duyduğunu ben görüyorum. Evet, parayla ilgili bir takım mücadeleleri, bir takım e, sorunları var. Belki çocukla ilgili, belki aile kurumu ile ilgili ya belki biriyle evlenecek, belki biriyle evli, belki e, çocuğu olan birisiyle beraber, belki kendisi ayrılmış çocuğu var. E, bu yönde e, bana e, bilgiler geldi. Çünkü bu bir kolektif açılım, siz de biliyorsunuz. Ama bu bencil noktalarını, bu bencil tavırlarını biraz bırakması lazım. Yani e, samimiyetini yitirmiş, yani e, yeterince e, samimi e, değil açıkçasını söylemek gerekirse. Buradaki insanın bir de şöyle bir huyu var kişinin. E, bazen beraber olduğu kişilere karşı sevgi ve merhameti ayırt edemiyor. Yani e, merhamet gösterdiği birisini sevdiğini sanabiliyor ve bu yüzden ondan ayrılamıyor olabilir. Ben bunu demek istiyorum. E, bu yönde bir e, bilgi e, görüyorum açıkçasını söylemek gerekirse. Merhameti ve sevgiyi çok karıştırdığını görüyorum. Oysa beraber olduğu insana karşı bir merhameti var, sevgisi yok, sevgisi olduğunu sanıyor. O merhamet tavrından ayrılamıyor ve size sevgisi var. E, oysa e, sizin yanınızda olması gerektiğinin bilincinde ve ayırt e, edimi durumunda olamadığını görüyorum. Evet, çok güzel ilerlemenin olduğu e, bir ilişki yaşamışsınız. E, çok tutkulu, büyük bir aşkın olduğu, yani gerçekten hani aşk ellerde bir e, e, ellerde e, ellerle e, oluyor ya, önce el ele tutuşuyorsunuz. E, hani e, ellerle birleşiyorsunuz. E, bunda ondan sonra e, dudak dudağa geliyorsunuz. Hani sonra yatakta da kenetleniyor ya aşk. O yüzden hani gerçekten muazzam bir bağ ve uyum varken ve birbirinizle enerjinizi güzelce besleyebilecekken doğru dürüst birbirinize yeterince vakit ayıramıyorsunuz siz artık. Ve bu vakit ayıramamalar sizin ilişkideki birçok dengeyi yitirmenize e, sebep veriyor ve e, birbirinizle doğru dürüst iletişim, e, ya camı açtım, klima açmak istemiyorum açıkçası. Hastalanıyorum biliyorsunuz, burun ameliyatı geçirdim. E, daha aşımı da yeni oldum. E, işte e, ikinci doz aşım gelmek üzere e, bunun yanında. E, o yüzden e, gerçekten aşınızı olun, aşınızı ihmal etmeyin ama aşı olurken de rahat rahata salmayın ki dördüncü dalgalarla karşı karşıya olmayalım. Çünkü bu virüs sürekli mutasyona uğruyor. O yüzden camı açtığım için dışarıdan ses geliyor, kusura bakmayın. Evet, e, çok güzel iletişimler olabilecekken bu iletişim kanalları, bu iletişim yollarının bitmiş olduğunun e, sinyallerini ben e, alıyorum. Açıkçasını e, söylemek e, gerekirse. Niye çok mu yukarıda oldu? Şöyle indireyim mi biraz? Şöyle mi indireyim? Ha, daha iyi oldu. Evet, devam ediyoruz şimdi. Ve bakalım neler var. Dediğim gibi bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için e, Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp e, menajerim Utku'dan randevularınızı oluşturabilirsiniz. Tarot, yıldızname veya doğum haritası için e, randevu alabilirsiniz. Kendi özel alanınıza e, dair e, seans almak e, için bunlar çok özel bir deste. Dünyada da belli sayıda basılan çok nadir destelerim var. Belli e, şeylerde basılan. Evet.
Mesela Crowley'lerim, Dali Tarot'um e, hepsi sertifikalıdır. E, Solabus Gallica'larım sertif-, e, sertifikalıdır. Nadir destelerdir bunlar. E, evet. Şey var. Çok derin düşünceler içerisinde, çok derin e, bir karmaşa içerisinde olduğunu görüyorum. Kendini yorgun ve tükenmiş hissediyor. Tüm tecrübelerini gözden geçiriyor. Siz de hüzün yaşıyorsunuz tabii bu arada bu durum karşısında. Artık kafanızı yormaktan bıkmışsınız. Bir taraftan gelirse gelsin, gelmezse gelmesin diyorsunuz ama e, çelişkidesiniz. Kendinizi kandırıyorsunuz açıkçası. E, çok ilginç. E, benim aklıma bir şey geldi. Böyle e, benim bir danışanım vardı. Bir beyefendi. Bu arada da başka idare ettiği bir kadın vardı eşi dışında ve eşini gerçekten seviyordu ve eşi de son derece hoşgörülü, eğitimli, e, düzgün bir kadın. E, işte geçmişimde şöyle şöyle bir ilişkim oldu diyor. O defter kapandı. Biraz da aralarında yaş farkı da vardı o dışarıdaki diğer kadınla. Hanımefendinin parasını alıyordu işte beyefendi onunla beraber kendisi arabasını yeniliyor, bilmem ne oluyor. Tabii ki kadın e, vicdanlı bir kadın, merhametli bir kadın. Ya diyor ki bu para nereden geliyor filan. İşte diyor ki işte şuradan şu satıldı verildi, buradan bu satıldı verildi, burada şu yatırımım vardı. Tabii daha yeni evliler. Bir süre sonra diğer kadınla bir cinsel münasebeti bitmiş olmasına rağmen o dıştaki kadın adama kendini kaptırdığı için habire paralar yolluyor. Ve kadıncağız bunu fark ediyor. Yani işte atıyorum size elli bin lira, yüz bin lira, yüz elli bin lira adam ne istiyorsa veriyor. Çünkü kadının hali vakti yerinde. Kadının unutamamış adamı. Ve kadıncağız bunun üstüne evi terk edip gidiyor. Tamamen direkt, direkt yani. Ee, ve adamcağız perişan bir duruma düşüyor tabii burada. Ee, sürünüyor. O diğer zengin kadın, variyetli kadın onun için nasıl hani sürünüyorsa o da o şekilde eşiyle imtihan ediliyor. Ee, direkt beyefendi karşıma gelince burada derin karmalar var. Öncelikle bu karmaların vebalinin temizlenmesi lazım dedim eşinizin size dönmesi için. Ve karmaları temizlemek öyle kolay bir iki seansla hemen bir şifa çalışması yaptırayım da olmuyor. O yüzden aşama aşama benim çalışmalarımın ne zaman sonuç vereceği belli olmaz. Özel çalışmalardır. Çünkü ben büyü yapmıyorum, şifa yapıyorum. Büyücülük ve şifacılık çok ince bir çizgidir. Birbirine karıştırılmaması lazım. Neyse sonra tekrar karısı onunla iletişim kurmaya başladı ama kadın o kadar vicdanlı ve e, maneviyatı o kadar kuvvetli ki e, Ne alındıysa o kadınla konuşup ona verilmesini istedi. Adam da bunu kabul etmeyince kadıncağız tamam mahkemeye gitti. Bakın. Çünkü neden? Ee, başkasının gözyaşının üstüne kurduğunuz mutlu bir yuva olamaz. Ama bazı kadınlar da var. İşte eşim gitsin dışarıda ondan alsın bize getirsin. Biz de yiyoruz mantalitesi güden kadınlar da var. Ne yazık ki. Var yani. Öyle erkekler de var. Yok değil. Hayatta neler görüyoruz? Bilmiyorum, aklıma geldi. Paylaşmak istedim sizinle. Şimdi evet, derin yükler var burada. Ne gibi yükler var? Vebal yükleri var. Dedim ya, size karşı yaptığı haksızlıkların yüklerini görüyorum ben burada. Çok ilginç. Az önce bir şey anlattım, bu geldi. Ve bu yüklerin onda bir takım imtihanlara, bir takım karmaşalara sebebiyet vereceğini görüyorum. Kısa zamanda yönünü seçmek durumunda. Ee, sizinle ilgili e, düzgün bir görüş açısına sahip değil. Üstünde bir takım büyüler de var. Bu büyülerden de size karşı bu haksızlıkları, bu durumları yapmış olabilir. Yoksa bunların cezasını farklı bir şekilde yaşayacak. Ama yine size gelmeyecek tabii ki. Siz de duymayacaksınız bunları. Çünkü Allah kolay kolay göstermez herkese ki orada da siz ayrı bir karma yaratmayasınız. O işte karşılığını buldu dememeniz adına e, böyle yapar Rabbim genellikle. E, çünkü e, bu e, şeyler, e, sistemin bir işleyişi var. İlahi yasaların e, bir işleyişi var. Evet. Şuradan bir tane daha alacağım. Aslında sizin ona ne kadar iyi geldiğinizi bir görebilse. Şu an evet ilişkinizde ciddi sorunlar yaşamışsınız. Aslında sorun yokken sorunlar çıkmış diyebilirim. Sizin ona ne kadar iyi geldiğinizi bilse, birazcık kendisine çeki düzen verse, birazcık sorumluluklarını yerine get- yerine getirse, inanın ki siz birbirinizle o kadar mutlu olabilirsiniz ki, o kadar mutlu olacağınız bir ilişki e, gözüküyor ki burada. Öyle söyleyeyim size ben. Yani işte her şeyin yolu da iletişimden geçiyor. Biraz elimizdekilerin kıymetini bilmekten, nefes almanın kıymetini bilmekten, her noktadan geçiyor. Yani tabii bir tüketim toplumuyuz. Ee, bunun da etkileri var. <sighs> Bir besleme görüyorum. Hani bahçe sulanmasa hortumla orası, oradaki çiçekler kurur ve bir canlanma, bir iletişim yolu görüyorum. Tekrardan bir iletişim geçme, geçme, tekrardan e, bir şeyler üzerinde konuşma, bu konularda haberleşmenin olacağını ve kendinizi ve onu iyileştirme adına da bir takım yardımlar alınması gerektiğine dair bilgiler görüyorum ki bozulmasın. Bu yönde e, bilgiler e, e, bu yönde bilgiler e, aldım. Bu yönde bilgiler geldi. Açıkçasını söylemek gerekirse. E, ve e, gerçekten e, bir kere daha söylüyorum. E, çok güzel büyük bir e, aşk hikayesi Susanna Tamaro Can Yayınları'ndan okumanızı tavsiye ederim. Özellikle Yüreğinin Götürdüğü Yere Git, Yüreğimin Sesini Dinle. E, yani bunlar ger- gerçekten çok özel kitapları. Büyük bir aşk hikayesi. Ben de yeni başladım. Yani öyle söyleyeyim. E, efendim e, bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan tarot seansı için, tarot, yıldızname veya doğum haritası seansları için randevu oluşturabilirsiniz. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın.